İşte Kur'an niye inmiş? Bunun için inmiş. Evet.
Neml Suresi.
Efendim Neml suresinde okuyor oğlum.
Kaçıncı?
seksen altıncı olacak. seksen altıncı Neml suresinde okuyoruz.
Dinlensinler diye geceyi karanlık ve çalışsınlar diye gündüzü aydınlık kıldığımızı görmediler mi? İman eden bir kavim için elbette bunda çok ibret vardır.
Hangi ayet bu? Elem yarav enne cealna leyle liteskunu fihi ve nehara mubsira. Ama iman edenler için diyor. İman edenler bunlardan ders alır. Çocuklar kaç tane ayet var görüyorsunuz. Yani yüzlerce ayet var da biz birkaç tanesini buraya getirdik. Neyle? Gecenin ne maksatla yaratıldığını, gündüzün Allah ne maksatla bize yarattığını, güneşin ne maksatla yarattığını, değil mi? Ayın ne maksatla? Bunlar hep bizim emrimize amade kılınmış çocuklar. Ve sahhara leküm şemse vel kamar ve sahhara leküm leyle ve nehar. Bunlar gece ve gündüz, güneş ve ay hep bizim emrimizde. Hatta Kur'an-ı Kerim'de ne var? Ve sahhara leküm mâ fis semâvâti ve mâ fil ardı cemi'an min diyor. Biliyor musun ayette bir tane? Ne demek cemi? Hepsini. Hepsini. Kimi için? Kimi için? Kullar için. Nerede? Mâ fil ardı. Bak ve cealeküm ma cemi'an min semavatın ve arzın içindekileri hepsini kim için yaratmış? Cemi onlar. Yani yaratılan şeyler değil mi? Ma fis semavati semavat ve ma fil ard cemi'an min. Ama inne fî zâlike lâyâtin li kavmi düşünenler için bunlar. Düşünen bir insanlar bunlardan faydalanır faydalanmaz mı? Elimize bir şey geçti mi çocuklar? Düşünüyorum düşünmüyoruz Allah aşkına. Şu gözlüğü düşündüğümüz zaman bu gözlüğü kim yaptı? Kamerayı kim yaptı? Düşünüyorum düşünmüyor muyuz? E bir gece gündüze gündüz gece gece kısalıyor, gündüz kısalıyor. Gündüz uzuyor, gece kısalıyor. Peki bunun hesabını işte derler okuduk ya, bunun hesaplarını kim yapıyor? Allah yapıyor. Evet oğlum başka?
Lokman Suresi.
Lokman suresine geçiyoruz çocuklar. on sekiz on dokuz.
Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş, övünüp duran kimseleri asla sevmez. Yürüyüşünde tabii ol, sesini alçalt, unutma ki seslerin en çirkini merkeplerin sesidir.
Allah! Ne dersi verdi Allah bize bunu? Edep dersi değil mi?
Ne diyor? Bak bir daha okuyun, bir daha dinle oğlum, bak iyi dinleyin. Ve la tusair hatteke linnâs ve lâ temş, temş yürümek demek. Evet çocuk, o Hasan, o okun.
Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme.
Bak böyle. Ha çocuklar bugün telefonlarda bile biliyorsunuz, telefon ettiğiniz zaman cep telefonları açmayanlar çok, biliyor musun? En kolay şekilde Allah'ın huzuruna çıkılıyor ha. En kolay şekilde Allah'la görüşüyor insan. Açmıyor, bakıyor ki boş ver ya. Başı, öyle diyor öyle çokları. Ben söylüyorum. Bak burada da söylüyorum. Nasıl, ne diyor? Bak ne diyor?
Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme.
Böyle suratını asarak, ayakkabının ucuna basarak. Ha, Sure-i İsra'da da var biliyor musunuz? Ve lâ temşi fil ardı meraha inneke len tahrikal arda ve len teblugal cibale tula. Onu okumadık. Sure-i İsra'da da var. Anladınız mı? Fatih ne diyor orada? Yürürken ayaklarını böyle çat çat basarak yer batıracak şekilde ve cibal dağ biliyorsunuz. Dağlara da dağların yüksekliği kadar yükselecek değilsin. Güzel yürü ya. Mütevazı yürü. Yani yeri batıracak gibi görüyorsun sakın ha. Dağlara çıkacakmış gibi görüyorsun. Yapma. Burada da ne diyor? Tevazu ile yürü. Okuduk yani Sure-i İsra'da da var şeyde. Ne diyor? Suratını asarak böyle sağa sola, sağa sola böyle. Böyle yapmaz mı hiç? İnsanın aslında yok mu? Fakir görürüz, yüzümüzü buruştururuz. Bilmem yaparız böyle. Yani insanlara karşı tevazu davranır. İşte İslam terbiyesi, İslam ahlakı, İslam kültürü, Kur'an kültürü budur işte. Buna göre yetişsek insan kavga eder mi ya? Hı? Kavga eder mi çocuklar? Münakaşa eder mi? İnsanı öldürür mü insan ya? İşte terbiye burada. Ne yapıyor adam? Hafif bir şey söyleyen dedi ki ca galü selame. Hemen yumruk. Hı? Ondan sonra ne oluyor? Yumruk kafi değil. Sopa. Sopa da kafi değil. Bıçak. Bıçak da kafi değil. Tabanca. Pekala bunları yaptın sen. Şunu iyi bilin çocuklar. Bunlar hatırınızdan çıkarmayın. Kim bir insan başka bir insana böyle kasti olarak bir tokat atsa, bu insan bana hakkını helal etmedikçe Allah cennete sokmaz. Bunu iyi bilin.